Bu serimizde yanda gördüğünüz konu hakkında bir ipucu kullanarak beş soru çözeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Evet, bir ipucu beş soruda yine birlikteyiz. Yazım kurallarından devam ediyoruz. Önce ipucumuz geliyor. Yardımcı fiillerle yapılan, yani etmek, eylemek, olmak, olunmak gibi yardımcı fiillerle yapılan birleşik kelimelerin ilk sözcüğünde herhangi bir ses olayı meydana gelmemişse sözcükler ayrı yazılır. Yani birleşik kelimeye baktığımızda bir ses türemesi, ses düşmesi, bir ses olayı eğer yoksa, kelimenin kökü aynen duruyorsa bu sözcükler ayrı yazılıyormuş. Şimdi bu ipucunu kullanarak beş tane soru çözelim bakalım. İlk sorumuz geliyor. İlk sorumuzda demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Düğünden çıkan misafirlere kalacak yer konusunda yardımcı olduk. Yardımcı olmak ayrı. Yardımcı, yardımcı, ses türemesi, ses düşmesi var mı? Yok. O yüzden ayrı yazılmış, doğru yapmış. Senin ne düşündüğünü ve neler yapabileceğini şimdiden hissettim. Bitişik. Niye bitişik? Kelimenin kökü his, bir tane S var, bir tane de S türemiş, ikiye çıkmış. Bu bitişik yazılmalı. Doğru yapmış. Serseri bir adama aşık olunca tanımadığı bir evde hapsolmuştu. Birleşik. Neden? Aradaki şu tam buradaki i sesi düştüğü için, yine bir ses olayı olduğu için bu da bitişik. Doğru yapmış. Olayların tamamını özetleyen raporumu müdüre arz etmiştim. Kökü ney? Arz. Arz halen arz değil mi? Evet. Ses düşmesi de yok. Ses türemesi de yok. Ama bitişik yazmış. O yüzden burada hata yapmış. Son kelimemizde affetti. Bir tane olan F ikiye çıkmış. Ses olayı olduğu için de bitişik yazılmış. Ses olayı varsa bitişik, ses olayı yoksa ayrı yani. Geçtik şimdi ikinci sorumuza. Bakalım ikinci soruda bizden ne istiyor? Aşağıdaki örneklerin hangisinde olmak yardımcı eylemi doğru kullanılmamıştır? Zehr olmak ses olayı var mı? Zehir var, ses düştü. Hemhal olmak ses olayı var mı? Yok, ayrı yazılmış, doğru. Şahit olmak ses olayı var mı? Şahit hala şahit. Yani kök değişmemiş, ayrı, doğru. Dost olmak kökü ne? Dost. E, halen dost. Ses olayı yok burada. Ayrı yazılması gerekiyordu ama hata yapmış. D şıkkı hatalı. E şıkkında da hapis olmak derken buradaki i harfi düştüğü için yine bitişik. Ses olayı varsa bitişik, ses olayı yoksa ayrı. Geçtik üçüncü soruya.
üçte demiş ki aşağıdaki cümlelerde altı çizili ifadelerden hangisinde bir yazım hatası yoktur? Sizler yola koyulana kadar sabah oldu. Sabah oldu ayrı yazılmalı. Çünkü sabah halen sabah. Burada bir ses olayı yok. Hatalı. Benimle aşık atamayacağını kabul ediyordu. Kabul hala kabul. Bir ses olayı yok. Ayrı yazılması lazım. Geçtik. Yaptıkları yardımlardan sonra onlara kul olmuştu. Kul halen kul. Bu da hatalı. Ses olayı yok. iki kere ikinin dört ettiğini bir türlü anlayamadı. dört etmek yine ses olayı yok. Ayrı yazılmalı. iki saattir bizimle nasıl tanıştığından bahsediyordu. Bahis kelimenin kökündeki harf düşmüş. Ses olayı varsa bitişik yazılır. Geçtik dördüncü soruya. Dörtte demiş ki aşağıdakilerin hangisinde bir yazım hatası vardır? Emretmek. İ düştü, bitişik. Doğru. Terk etmek. Bir şey düşmedi, ayrı olması lazım. Yanlış. Yazım hatası demek ki B şıkkında varmış. Diğerlerine bakalım. Arz etmek, ses olayı yok, ayrı. Halletmek, ses olayı var, bitişik. Alt etmek, ses olayı yok, ayrı. Ses olayı olmayanları ayrı yazdık. Ses olayı olanları bitişik yazdık. Sadece şu B şıkkındaki uymuyor. O yüzden de B hatalı arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıydı. Geldik beşinci ve son sorumuza. Demiş ki aşağıdakilerin hangisinde bir yazım hatası vardır demiş yine. Bahsetmek iyi düştü. Yazım hatası yok. Dans etmek bir şey düşmedi, bir şey türemedi ayrı. Yine hata yok. Not etmek bir şey düşmedi, türemedi ama bitişik. Yanlış yazdığı için cevabımız C. Var etmek ses olayı hiçbir şey yok ayrı. Yok olmak hiçbir şey yok ayrı. Cevabımız demek ki C şıkkıymış. Bir ipucu kullanarak beş soru daha çözdük. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.